Çocuklar şimdi Yusuf'la eğlenceli bir oyun oynayacağız. Yusuf'un önünde bir sürü renkli su balonları var. İçi su dolu. Şimdi onları patlatacak ve içindeki sürprizleri bulmaya çalışacak. İlk olarak pembeyle mi başlayacaksın? Oraya getir, orada patlat bakalım içinden bir şey çıkacak mı?
Anne korkuyorum.
<laughs> Niye korkuyorsun oğlum? Bastır bastır bastır. Evet, çıktı mı bir şey? Hiçbir şey çıkmadı. Onun kabuğu, balonun kendisi.
Silgi.
Ah, çıktı.
Hayır, silgi.
Silgi çıktı içinden. Bir parça silgi çıktı. Şimdi bir tane daha patlatıyor. Turuncuyu patlatıyor şimdi.
Anne bunu çok merak etmiştim.
Bakalım onda ne var? Var mı bir şey? Ne var anneciğim onun içinde?
Bu ne? Hiçbir şey.
Hiçbir şey çıkmadı. O boş çıktı. Bir tane daha deniyoruz. Yeşili deniyoruz. <gasps> Yusuf her yerin ıslanıyor. Ama ondan da bir şey çıkmadı. Ne o?
Ay anne gitti.
Aa, çıkmış. Ne o anneciğim? Yengeç çıktı bir tane. Minik minik oyuncaklar çıkıyor.
Oltanın parçası.
Minik minik şeyler çıkıyor içinden. Bakayım onda ne varmış? <gasps> Yusuf.
Boş.
<laughs> Boş mu? Evet. Bir tane daha dene bakalım şimdi. Dart çubuğuyla patlatıyor bütün balonları.
Bak anne. Ay.
<gasps> Oraya koy, içine patlat bir de bakalım nasıl olacak. Bastır. Evet, ne oldu?
Boş.
Çıkmadı. Boş. Bir tane daha. Boş.
Boş.
Bu da boş. Bir tane daha. Bu da boş.
Boş.
Oo, hepsi boş çıkıyor.
Boş.
Elini al, elinde patlat bence. O zaman daha eğlenceli oluyor. Heh, öyle batır şimdi. Batır. Aa, <laughs> sular dökülüyor ama olsun. Kırmızıyı al şimdi, kırmızıyı patlat.
Anne bak bunda bir şey var, kesin var.
Kesin var mı? Aa, o zaman heyecanlı. Batır. Batır bakalım. <gasps> Çok fazla, her yer su oldu.
Anne bu çıktı.
Neymiş anneciğim o, bakayım.
Bak böyle yapıştırıyorsun her yere.
Aa, çok güzel bir şey çıktı.
Ama sulu olduğu için kayıyor şu an.
Şu an evet, su olduğu için yapışmaz. Turuncuyu patlat bakalım. Aa, <laughs> ne yapıyorsun?
Havada patlatacağım.
Yusuf havada olmaz. Nasıl olsun? Ya ne yapıyorsun? Her yer su oluyor. Öyle patlamaz ki. Katiyen patlamaz.
Dart atayım.
<laughs> Dart atacak ama olmaz. Anneciğim eline alıp ancak öyle patlatabilirsin.
Havada patlattım.
Ne çıktı? Boş mu çıktı?
Hiçbir şey.
O da mı boşmuş? Bir tanesini patlattık, içinden yeşil su çıktı ya.
<laughs>
Şuna bakar mısınız ya? Pembeyi patlat şimdi. Pembeden pembe su mu çıkacak yoksa? Patlat bakalım ne çıkacak. Patlat. Aa, düz su çıktı. Pembe değil, mavi su çıkacak mı bakalım bundan? Ona da bakalım. Bakalım bu nasıl? <gasps> Hayır, onun içinden de bir şey çıkmadı. 3 tane oyuncak ve yeşil su çıktı Yusuf. Eğlenceli bir oyun oldu ama, değil mi anneciğim?
Anne.
Aa, bir tane de ne çıktı? Orbeez çıktı içinden.
Evet.
Aslında Orbeez de varmış. Karıştırdıkça suyu Yusuf buluyor bir şeyler içinden.
Dur.
Kaç tane Orbeez varmış Yusuf? Bir tane mi?
Bir tane.
Aa, azmış. Ama sen daha çok Orbeez yaparsın. Çok eğlenceli bir oyundu. Görüşürüz çocuklar. Hoşçakalın.
Bay bay.